Geleneksel mimaride oluşturulan sunucu sanallaştırma platformunu görmektesiniz. Platform üzerinde fiziksel bir sunucu bulunmakta ve fiziksel sunucu da paylaştırılmış bir veri depolama cihazına bağlanmış. Fiziksel sunucu üzerinde 1 TB fiziksel bellek bulunmakta ve 1.6 TB disk alanı da Page File için ayrılmış durumda. HyperVisor işletim sistemi yerel disk üzerinde çalışmakta, Page File ise daha hızlı bir disk birimi olan paylaştırılmış bir veri depolama üzerinde çalışıyor. Bir adet sanal makinemiz bulunmakta ve bu sanal makine 64 GB sanal belleğe sahip. Sanal disk ve Virtual Machine dosyaları da ortak veri depolama ünitesinde çalışmakta. Her şey olması gerektiği gibi doğru bir şekilde yapılmış. Platformda ikinci bir fiziksel sunucumuz var ve ikinci sunucu host to host cluster mimarisinde yapılandırılmış. Sanal makineyi barındıran fiziksel sunucu üzerinde bir hata oluşmakta. Bu hata fiziksel bir hata da olabilir, yazılımsal bir hata da. Sanal makine bir cluster mimarisinde çalıştığı için küme içerisinde bulunan diğer fiziksel sunucuya otomatik olarak aktarılmakta. Daha doğrusu diğer fiziksel sunucu sanal makine verilerine erişmekte. Sanal makinemiz aktif sunucu üzerinde ilk önce power off olacak, daha sonra sanal disk ve VM config verileri diğer fiziksel sunucuya bağlanacak ve küme içerisinde bulunan diğer fiziksel sunucu da sanal makinemizi çalıştıracak. Bu bölüme kadar olan her şey istediğimiz gibi çalışmakta. İş sürekliliği sağlanmış durumda. Bu mimaride dikkat etmenizi istemiş olduğum yapılandırma, fiziksel sunucular için ayrılmış olan Page File Disk alanı. Page File alanı paylaştırılmış bir veri depolama alanı üzerinde çalışsa bile cluster mimarisinde bulunmamakta. Çünkü buna ihtiyacı yok. Page File alanı hatırlarsanız yerel disk alanı üzerinde de çalışmakta. Fakat biz bu mimaride ortak veri depolama alanı kullandık. Nedeni de basit. Performansı ihtiyacımız olduğu için. Ortak depolama alanı yerel depolama alanından daha hızlı çalışmakta. Bunun için bu tasarımı tercih ettik. Bağlanmış olduğu fiziksel sunucuda bir hata oluştuğu zaman bu alanın diğer fiziksel sunucuya taşınmasına gerek yoktur. Çünkü Page File içinde sabit veri olmayan verileri tutmaktadır. Page File alanı bellek ile sabit depolama arasında kalan bir geçiş bölgesidir. Zaten buffer olarak isimlendirilmekte ve Türkçe terimde de tampon bölge olarak isim verebiliriz.
Fakat VM config alanı bu şekilde değildir. Smart Paging'de sanallaştırma ortamında kullanılan bir page file olsa bile page file'deki gibi fiziksel sunucuya ayıramayız. Sanal makineye planlı ya da plansız bir aktarım yapıldığı zaman bu alana erişmek ister. Bunun için Smart Paging File verisini ortak depolama biriminde çalıştırmalıyız ve HyperV ortamlarında bu ortak alana da Cluster Shared Volume demekteyiz. Bu tasarımda konuşulması gerekli olan başka konular da var. Cluster Shared Volume izolasyonu ve kullanıldıysa eğer Dynamic Memory ayarları. İş sürekliliği kadar performansı etki eden iki farklı yapılandırmadır ve bu çalışmaları da sizlere paylaşmıştık.